Hocam.
Annesiyim ben.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın Hocam.
Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu Müdürü Ali Koç Efendi.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz hocam, tebrik ediyoruz.
Ben hep ders çalışan bir çocuktu. 4 sene boyunca onun şu an meyvesini yiyoruz hep birlikte gururla. Ailesi olarak hep destek verdik. Vermeye de devam edeceğiz.
Depremden dolayı bizim birçok okulumuz ağır hasarlıydı, orta hasarlı vesaire. Tabii öğrencilerimizde de kayıplarımız var. Başarılı öğrencilerimizin bir kısmı il dışına çıktılar. Sınav kaygısından dolayı 8 ve 12 sınıf öğrencilerimiz. Ama Türkiye'de 352 LGS birincisi var. Bunlardan bir tanesi de İskenderun'umuzda. Ondan dolayı ben Arda'ya tekrar teşekkür ediyorum.
Dayken ben LGS'yi kesin fullleyeceğim, tek amacım bu demiyordum. Ben 5. ve 6. sınıftayken çok kitap okuyordum. Yani kitap okumanın ben çok yararını gördüm. Özellikle Türkçe ve paragraf sorularında. Onun dışındayken ben sadece ders çalışmaya 8'de başlamadım. Daha önceki yıllarda da ekstra ders çalışıyordum. Ve hiçbir konu eksiğim olmadı 8'e gelene kadar. Bunların artısını çok gördüm. Hocam 8'de özellikle bir konuları dinledikten sonra her gün her zaman yani her zaman düzenli olarak çalışıyordum. Böyle bir gün az çöz, iki gün çok çöz diye değil. Bunun en çok yararını bu konuda söyledim. Düzenli, doğru ve yeterince çalışmanın yararını gördüm bu konuda diyebilirim. Benim 500 tam puan almamı sağlayan en büyük etkenin çalışmak, doğru çalışmak olduğunu söyleyebilirim hocam. Tıp okumak istiyorum ben hocam. Hayalim şu an lise olarak hocam Galatasaray'ına gitmek istiyorum ben. Onun dışında geleceğimle ilgili yurt dışında üniversite okumak istiyorum.
Yaşadığımız bu kadar olumsuzluğa rağmen, bu kadar sıkıntıya rağmen halen devlet okullarımızın böylesine çocuklar yetiştiriyor olabilmesi İskenderun'da eğitimimizin de bir nevi ayakta kaldığının işareti. Diğer okullarımızdan da tam puan çıkaramasalar da benim de bilgim dahilinde çok iyi puanlar almış öğrencilerimiz var. Onları da bu vesileyle tebrik ediyorum. Onları yetiştiren öğretmenleri, aileleri, okul yönetimlerini, rehber öğretmenlerimizi, herkesi ayrı ayrı tebrik ediyorum. İnşallah Allah yolunu, bahtını açık etsin. Büyüğün olarak senden tek bir istirhamım olur. Hangi eğitimi alırsak alalım, hangi okulları bitirirsek bitirelim. Eğer kalbimiz bu ülke için atıyorsa, bu memleket için heyecan duyuyorsak, bu ülke için bir şeyleri başarma azim ve kararlılığındaysak, bence o eğitimin kıymeti var.